Merhabalar, ben Deniz ve bu video bir duyuru videosu. Biraz da haber videosu olur. Sadece duyuru yapıp boş geçmeyelim. Bildiğiniz gibi okul açıldı ve ben de 11. sınıf olduğum için derslerime biraz daha vakit harcamam gerekiyor. Ve video çekmeye aşırı üşeniyorum. Bu yüzden videolar biraz aksadı. Şu anda Adventure Time Visit City bölümünün video metni hazır ama bölümün üzerinden bayağı bir zaman geçti. Ama isterseniz o videoyu da atabilirim. Yani duyuru kısmı bu kadardı. Biraz da haberlerden bahsedelim. Mükemmel bir haberim var. Bugün Eylül'ün 19'u ve bugün Steven Universe filmi Sinema Artı kanalında akşam 8'de yayınlanacak. Ve bu mükemmel bir haber. 5 yıl sonra Steven Universe Türkiye'de tekrardan yayınlanacak. Film yayınlandıktan sonra sansürler ve dublaj hakkında konuşmak istiyorum. Videosu kesin gelir. Bu haber ile ne kadar ilgilenirsiniz bilmem ama My Little Pony yeni bir nesil filmi 24 Eylül'de Netflix'te yayınlanacak. My Little Pony her ne kadar çok küçük çocuk dizisi gibi dursa da sarıyor be. Bir kez kendimi kardeşimle iki sezon My Little Pony izlerken bulmuştum. Şaşırtıcı bir şekilde izleyici kendine bağlıyor. Kick Buttowski, adrenalin dolu eğlenceli bir dizi. Geceleri hala Disney Channel'da yayınlanıyor ve 3. sezonu ile Kick Buttowski Disney Plus'ta yayın hayatına geri dönecek. Bu haber beni cidden sevindirdi. İzlemesi cidden keyifli bir seriydi. Ve son haberimiz. Hilda'yı biliyorsunuzdur. Bu yılın Emmy ödülü kazananı. Ve Hilda'nın bir filminin geleceği duyuruldu. Filmin gelmesi büyük ihtimalle bayağı vakit alacak. Çünkü sadece filmin geleceği duyurusu yapıldı. Evet, haberler bu kadardı. En çok hangi haberi sevdiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.